Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem lezzetiyle çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz peynirli iç harcıyla harika bir börek tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden son derece lezzetli olan el açması peynirli böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Yoğurma kasesinin içerisine iki yemek kaşığı sirkeyi koyuyorum. Bir paket kabartma tozunu ekleyerek karıştırıyorum ve tamamen aktifleşmesini sağlıyorum. Bu aşamada kabartma tozunun kuru kalmamasına özen gösterin. İçerisine bir su bardağı ılık suyu ekliyorum. iki adet yumurtayı ekliyorum. bir çay bardağı zeytinyağı, üç yemek kaşığı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yoğurdu ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifimde yedi su bardağı un kullandım. Unumuzu eklerken azar azar kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Daha sonra unun bir kısmını daha ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. üç dört dakika boyunca yoğurma kasesinde yoğuracağım. Hamurun kıvamına göre de un takviyesi yapacağım. Ben toplamda yedi su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Hamuru yoğurma kasesinde yeterince yoğurdum. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alarak dört dakika boyunca da burada yoğuracağım. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar lezzetli ve güzel olur. Artık hamurumuzu yeterince yoğurduk. Çok güzel ve özlü bir hamur elde ettik. Tezgahın üzerine tekrar biraz daha un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alarak beze haline getiriyorum. Bu hamuru dört eşit parçaya kesiyorum.
Kestiğim parçanın bir tanesini alıyorum, rulo haline getiriyorum. Bunu da beş eşit parçaya böleceğim. Her kestiğim parçayı rulo haline getirip beş parçaya böleceğim. Yani toplamda yirmi tane beze elde edeceğiz. Kesmiş olduğum parçayı beze haline getiriyorum. Tepsinin üzerine biraz nişasta serpiştiriyorum. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır ya da buğday nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Yaptığım bezeleri nişasta serpiştirmiş olduğum tepsinin üzerine koyuyorum. yirmi adet bezeyi bu şekilde yaparak tepsinin üzerine koydum. Üzerlerine biraz nişasta serpiştiriyorum. on beş dakika boyunca bu şekilde dinlendireceğim. Kurumaması için üzerine temiz bir poşet koyuyorum. Bezelerimiz yeterince dinlendi. Hamurun kıvamı da oldukça güzel oldu. Tezgahın üzerine biraz nişasta serpiştiriyorum. Bezenin bir tanesini alıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar merdane yardımıyla açacağım. Bezelerinizi ne kadar çok dinlendirirseniz açma aşaması o kadar kolay olur. Tatlı tabağı büyüklüğüne getirmiş olduğum hamuru kenara koyuyorum. Bütün bezelerin hepsini bu şekilde yaparak kenara koyacağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Bezelerin hepsini bu şekilde açıp kenara koydum. Bir adet tepsi alıyorum, alt kısmına temiz bir poşeti koyuyorum. Daha sonra açmış olduğum yufkalardan bir tanesini alıyorum, arasına nişasta serpiştiriyorum. İkinciyi de onun üzerine koyuyorum. Poşeti üzerine kapatıyorum. yirmi adet hamurun hepsini bu şekilde aralarına nişasta koyarak kapatacağım. En sonuncuyu da yapıyorum ve üzerine tekrar poşeti koyuyorum. on beş dakika boyunca da bu şekilde dinlendiriyorum. Sosu için yarım çay bardağı zeytinyağını koyuyorum. Yarım çay bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum sütü ekliyorum. bir adet yumurta, bir çay kaşığı çörek otunu ekliyorum. Bunların hepsini güzelce çırparak kenara koyuyorum.
Açmış olduğum yufkaların arasını yağlamak için yüz gram tereyağını erittim. İçerisine bir çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Bu yağları da güzelce karıştırarak kenara alıyorum. İç harcı olarak ben lor peyniri kullandım. Bir kase lor peynirini de kenara koyuyorum. Yufkalarımız yeterince dinlendi, ters çeviriyorum. Tezgahın üzerine biraz nişasta serpiştirerek alttakini alıyorum ve tezgahın üzerine koyuyorum. Biraz daha nişasta serpiştirdikten sonra oklava yardımıyla açabildiğim kadar ince olacak şekilde açıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda buna benzer birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Yufkamızı yeterince açtık. Üzerine iki üç kaşık zeytinyağı ve tereyağı karışımından koyuyorum. Fırça yardımıyla her tarafının yağlanmasını sağlıyorum. Daha sonra hamuru sağa sola katlayarak her tarafını yağlıyorum. Yufkanın üzerine lor peynirli iç harcından serpiştiriyorum. Uç kısımdan başlayarak düzenli bir şekilde parmaklarımla ittiriyorum. Böylelikle kıvırmış oluyoruz. Diğer tarafı da ortaya gelinceye kadar büzüştürüyorum. Her iki tarafı ortada birleştiriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin orta kısmından başlayarak yuvarlayarak yerleştiriyorum. Daha sonra iki tane bezeyi alıyorum. Aynı şekilde bunu da açıyorum. Koca bir tepsi börek yapacağız. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İkinci yufkayı da bu şekilde hazırlayarak güzelce yağlıyorum. İçerisine lor peyniri iç harcımızdan koyuyoruz. Ben lor peyniri kullanmayı tercih ettim. İsterseniz beyaz peynir ya da patatesli de yapabilirsiniz. Her türlü gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Daha sonra uç kısmından başlayarak büzdüre büzdüre ortaya kadar getiriyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. İkinci yapmış olduğum böreğimizi de diğerinin etrafına dolayarak tepsinin içerisine yerleştiriyorum.
Oldukça lezzetli ve çok güzel börek oluyor. Bu tarifimi bir kez yaptığınız zaman favori tarifleriniz arasında yerini mutlaka alacaktır. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki açarken de hiçbir zorlanma yaşamayacaksınız. Hazırlamış olduğum bütün hamurların hepsini tepsinin içerisine bu şekilde koyuyorum. Tepsinin içerisine yerleştirmiş olduğumuz diğer hamurun ucundan başlayarak etrafında dolandırarak tepsiye yerleştiriyorum. Bu sayede böreğimizin şeklini veriyoruz ve gerçekten şekli de güzel oluyor. Bütün yufkaları açarak tepsiye yerleştirdim. Daha önceden hazırladığım sosu üzerine döküyorum. Her tarafın sos olmasına özen gösterin. Bu arada fırınımı da yüz yetmiş derece alt üst ayara açtım. Böreğimizi yüz yetmiş derecede ısınmış fırınımıza götürüyoruz. kırk dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. kırk dakikanın sonunda nar gibi kızarttık. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağı çıktıktan sonra servis için hazırlayabilirsiniz. Sizlere bir de bu leziz böreğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Kat kat ayrılan oldukça lezzetli böreğimizi hazırladık. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız böreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.